milletimizin onun gücünü doldurduğu en büyük hayrandır. Kutlu olsun! Şu anda büyük hır milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevimci ve heyecanı içindeyim. yurttaşlarım az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir kadara ben olarak azim terane yürümesine başlıyoruz. Fakat yaptıklarımızı asla kâhi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde azmindeyiz dünyanın en mamur ve en medeni etleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah karşısında ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü Rasul Medeniyet Seviyesi'nin üstüne çıkaracağız. için bizce zaman ölçüsü geçmiş asırların terk edici zihniyetine göre değil asrımızın sürat ve hareket mefhumuna göre düşünülmelidir geçen zaman alişperkle daha çok çalışacağız zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muhabbat olacağımıza tutan kaptır. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.